Merhaba arkadaşlar, Eis Yayınları A Y T dördün geometri sorularının çözümleriyle karşınızdayız. İlk geometri sorumuz otuz birinci soru. O C D E karesinin D köşesi O merkezli yarım çemberin üzerindedir. Kosinüs iki alfa ifadesinin değeri kaçtır denilmiş. Şimdi O noktası çemberin merkezi. Burada bir kare var. Ben bu karenin bir kenarına bir birim diyorum. Zaten bizden kosinüs iki alfa bir trigonometrik oran istendiği için yani ne dediğimin bir önemi yok. A da diyebilirim, iki de diyebilirim. bir diyorum işlem kolaylığı açısından. Burada bir dedik. Böyle çizersek burası köşegen olduğu için kırk beş kırk beş olacaktır. Bunlar paralel olduğu için Z kuralından alfa ise burası da alfa. Şimdi burası yarıçap R kadar, burası da yarıçap R kadar. Dolayısıyla D O B üçgeni ikizkenar. Burası da alfa oldu. Yani iki iç açının toplamı bir dış açıdan iki alfa kırk beş derece oldu diyebiliriz. Dolayısıyla kosinüs iki alfa değeri aslında kosinüs kırk beştir. Kosinüs kırk beşte kök iki bölü iki olduğundan sorumuzun cevabına D seçeneği diyebiliriz. otuz ikinci soru x sıfır ile pi bölü iki arasında olmak üzere verilen ifadelerden hangileri daima doğrudur denilmiş. Birinci ifade tanjant x artı kotanjant x büyük eşittir iki denilmiş. Şimdi burada çok farklı çözümler yapılabilir. Benim en çok sevdiğim yöntemlerden biri geometrik bir ispat. Şuraya doksan derece diyelim. Buradan dikin dik. Buna bir dersem şu uzunluğa tan x, şu uzunluğa da kotanjant x diyebilirim. Çünkü Öklit'ten bir, birin karesi bir eşittir tanjant x çarpı kotanjant x, zaten tanjant kotanjantın çarpımı da birdir. Şimdi bu dik üçgende tabii bir de hipotenüsün orta noktasını çizersek arkadaşlar, örneğin şurası olsun ya da burası olsun, ne tarafın uzun olduğunun önemi yok. Şunu çizersek bu turuncu uzunluk da tan x artı cot x'in yarısıdır, hipotenüsün yarısıdır ve şurada oluşan minik dik üçgenden dolayı bu ifade birden büyüktür. Yani tan x artı cot x bölü iki büyüktür birden. Şimdi eğer bu üçgen ikizkenar dik üçgense bu yükseklik aynı zamanda kenar ortay olacağı için bir de eşitlik vardır. Her tarafı iki ile çarparsak tan x artı cot x'in ikiden büyük eşit olduğunu söyleyebiliriz. Başka ispat yöntemleri de var. Aritmetik ortalama, geometrik ortalama eşitliğinden falan da yapabiliriz ama hani geometrik olarak benim en çok sevdiğim e, ispatı bu. Birinci öncül doğrudur. İkinci öncül sekant x artı kosekant x büyüktür iki denilmiş. Şimdi bu ifadeyi şöyle düşünelim. bir bölü sin x artı bir bölü cos x olarak düşündük ve x birinci bölgede olduğu için ben şunu söyleyebilirim. Sinüs x ifadesi x birinci bölgedeyken sıfır ile bir arasındadır mutlaka. Cos x ifadesi de yine benzer şekilde sıfır ile bir arasındadır. Ben şu kısmına bakacağım öncelikle. Bir şeyden çünkü büyük olması mantığına bakacağım. Sinüs x ifadesi birden küçükse bir bölü sinüs x de birden büyüktür. Örneğin burası bir bölü iki, bir bölü üç, bir bölü dört, bir bölü üç ne olursa olsun ya da işte üç bölü dört vesaire ne olursa olsun bir basit kesirleri de çarpmaya göre ters aldığımızda birden büyük olacaktır. Benzer şekilde bir bölü cos x de gene birden büyük olacaktır. Bunları topladığımızda bir bölü sin x artı bir bölü cos x ikiden büyük diyebiliriz. İkinci öncül doğrudur. Fakat üçüncü öncüle geldiğimizde sinüs x artı kosinüs x daima ikiden büyük değildir. Yani bunun ikiden büyük olması için buranın, burası bir, burası bir olsa bile bu ikiden büyük olmaz. ikiye eşit olur. Bunlarda en az birinin birden büyük olması gerekir ki bu ifadenin doğru olması mümkün değil. Dolayısıyla sorumuzun cevabına C seçeneği diyebiliriz. A B C üçgen, A B C D A C açısına eşit, B A D ve A C B açıları da X olarak gösterilmiş. A B C üçgeninin alanının A B D üçgenin alanının oranı aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Şimdi çizgilere alfa dedim. Büyük üçgenden baktığımızda iki alfa artı iki x yüz seksen, dolayısıyla x artı alfa doksan, yani buranın da doksan olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi az önceki soruda kullandığımız mantıkla ben şuraya bir, şuraya tanjant x, şuraya kotanjant x diyorum. Bunu tabii kafamıza göre söylemiyoruz. Şu A D B üçgeninden bakarsam karşısı tanjant x, komşusu bir dediğimde karşı bir komşudan tanjant oluyor. Burada da komşu bölü karşıdan kotanjant oluyor. O zaman diyorum ki A B D üçgeninin alanı, yani alan A B D zaten dik kenarları tanjant ve bir olduğu için tanjant x çarpı bir bölü ikiden tan x bölü iki olur. Büyük üçgene bakarsak da alan A B C, o da tabanı tan x artı cot x olduğu için tanjant x artı kotanjant x çarpı bir bölü ikidir. Diyor ki bunların oranı, yani tan x artı cot x bölü ikinin tan x bölü iki oranı, buradan ikiler gidecek. Tan x artı cot x bölü tan x geldi. Bunu da parçaladığımızda bir artı tanjant bölü tanjanttan bir gelecek, artı kotanjant bölü tanjant gelecek. Bunu da düzenlediğimizde kosekant kare x elde ediyoruz. Dolayısıyla sorumuzun cevabına B seçeneği diyebiliriz. Amblem tasarlayan Ahmet şekil birdeki ikizkenar üçgen biçimindeki kartonun üç tanesini maviye boyayarak aralarında boşluk bırakmadan her birinin tamamen gözüktüğü şekil ikideki amblemi elde ediyor. Alfa açısı kaç derecedir denilmiş. Şimdi açılara bakarsam ikizkenar üçgen dediği için şunlar eşit. Burası yüz kırk ise yirmi ve yirmi derece. Yani yirmi, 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 şurası yüz kırk. yüz kırk derece. Şimdi arkadaşlar şunlar eşit olduğu için iki iç açının toplamı bir dış açı dediğimizde şurası kırk derece oldu. Yine aynı mantıkla burası da eşit. Buna da kırk derece dedim. İkizkenarlıktan kırk kırk seksen, şuraya yüz derece kaldı. Buranın da yüz kırk derece olduğunu biliyorum çünkü aynı üçgen. yüz kırk yüz daha iki yüz kırk, kırk daha iki yüz seksen. Dolayısıyla buraya seksen derece kaldı. Şu anda soru bitti. Bu da ikizkenar, bu da ikizkenar. Dolayısıyla burası da alfa oldu. Yani iki alfa artı seksen. yüz seksen, iki alfa yüz. Alfaya elli derece diyebiliriz. Cevabımıza C seçeneği demiş olalım.
Kenar uzunlukları birbirinden farklı dikdörtgen biçimindeki iki kağıt parçası aşağıdaki şekilde gösterildiği gibi üst üste konuyor. Bu durumda dikdörtgenlerden birinin uzun kenarı diğerinin köşegeniyle çakışıyor. Dikdörtgenlerden birinin köşesi diğer dikdörtgenin uzun kenarı üzerine geliyor. Yukarıda verilenlere göre hangileri daima doğrudur denilmiş. Şimdi ben biliyorum ki şurası doksan derece. Şu açıya x desem x artı beta doksan derece. Benzer şekilde şu köşe de şöyle doksan olduğu için x artı alfa doksan derece. Dolayısıyla buradan alfa ile beta'nın kesinlikle eşit olduğunu söyleyebiliriz. Birinci öncü doğrudur. İkinci öncüle baktığımızda dikdörtgenlerin çevreleri birbirine eşittir denilmiş. Dikdörtgenlerin çevrelerinin birbirine eşit olması mümkün değil arkadaşlar. Çünkü şu uzun kenar, kesikli olan uzun kenar ne buna ne buna eşit değil. Dolayısıyla çevrelerin eşit olması mümkün değil. Dikdörtgenlerin alanları birbirine eşit denilmiş. Bakalım. Şimdi mesela şu uzunluğa M diyelim. Şu uzunluğa da N diyelim. Sarının alanı M çarpı N'dir. Sarının alanı M çarpı N'dir. Morun alanına bakarsak da arkadaşlar morun alanı şu alanın iki katıdır. Şimdi buraya da dikkatli baktığımızda N ile şuranın N olduğunu söyleyebilirim. Buranın da M olduğunu söyleyebilirim. Bu da M çarpı N bölü iki çarpı iki olacaktır. Bunlar da birbirine eşittir. Üçüncü öncü de doğrudur. Sorumuzun cevabına D seçeneği diyebiliriz. Altıncı soru O merkezli çember çapı boyunca kesilip O bir O iki merkezli iki yarım daireye ayrılıyor. Daha sonra bu parça aşağıdaki gibi tekrar birleştiriliyor. iki B C, O bir B, O iki C'ye eşit, B F iki kök altı. Olduğuna göre A D kaç birimdir denilmiş. Şimdi şöyle bir harflendirme yapalım. B C'ye işlem kolaylaştığına iki K diyorum. O bir B dört K oldu. O iki C'de yine dört K oldu. Yani şurası dört K, şurası iki K. Dolayısıyla burası altı K ise burası altı K. Burası altı K. Bunlar eş çemberler olduğu için burası da dört K diyebiliriz. Şimdi B F'nin şunun iki kök altı olduğunu biliyoruz. Şeklimizi biraz daha yakınlaştıralım. Burada şöyle bir şey yapacağız. Arkadaşlar B F uzunluğuyla B C uzunluğunun kesinlikle birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bunu çizdim. Daha sonra şuradan bir dik indirip şunu da birleştirip öklit yapmaya gayret göstereceğiz. Çünkü burası doksan oldu. Yani burada oluşan şekil şudur. Şekli bir daha çizelim. Şurası A, şurası F, şurası C. Şuradan dik indirdik. Böyle de şunun aynısından burada B var. Burası ikizkenar üçgen olduğu için K'ya K ayrıldı. E, B'den A'ya kadar da arkadaşlar altı, dört daha on K.
Şuranın da iki kök altı olduğunu biliyoruz. Şimdi öncelikle Pisagor yapacağım. Fakat şu dikmeyi bulmam lazım. Buna h diyorum. Şuranın da tamamının doksan olduğunu biliyoruz. H'ın karesi eşittir k çarpı on bir k'dan on bir k kare. Daha sonra bir Pisagor yazarsak şu küçük üçgende, burada küçük üçgende Pisagor yazarsak h kare artı k kare eşittir iki kök altının karesi. Şimdi h kare on bir k kareydi. K kare daha on iki k kare. yirmi dört k kare iki, k'mız kök iki oldu. Bizden A D'yi istemiş. A D'ye baktım. altı, on. Buradan da on, yirmi. yirmi iki K geldi. Bu da yirmi iki kök iki anlamına gelecektir. Cevabımıza A seçeneği demiş olalım. Yarıçapı R birim olan dairenin alanı pi r kare, çevresi ise iki pi r formülüyle hesaplanır. A B çaplı O merkezi yarım daire biçiminde kartondan A O çaplı yarım daire şekil birdeki gibi kesiliyor. Kesilen büyük parça, kesen parça büyük parça şekil ikideki gibi şöyle O B üzerine yerleştirildiğinde şeklin alanı otuz iki birim kare olmaktadır. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz bu parçayı alıp şöyle şuraya koyduğumuzda alan değişmez. Alan sabit. Dolayısıyla şu büyük yarım dairenin alanı da otuz iki pi'dir. Yani bu tam dairenin alanı altmış dört pi'dir. Şuraya ben R dersem pi r kare bölü ikinin otuz iki pi olması lazım. Buradan pi'ler gitti, karşıya attım. R karenin altmış dört, R'nin sekiz olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi burası sekiz ise arkadaşlar şöyle dörde dört parçalanacak. Şurası da sekiz olacak. O zaman şu uzunluk iki pi dört bölü yarım daire olduğu için ikiden dört pi diyebiliriz. Yine benzer şekilde şu uzunluk da dört pi'dir. Şuraya bakarsak da iki pi sekiz bölü ikiden burası da sekiz pi'dir. Topladığımızda sekiz, dört, dört daha buradan da sekiz, toplam on altı pi olacaktır. Şeklin çevresi, cevabımıza C seçeneği demiş olalım. Özdeş maddelerden yapılmış yüksek, yükseklikleri eşit bir, iki ve üç numaralı mumlar yakıldıktan sonra tam erinceye kadar geçen süreler sırasıyla T bir, T iki olarak verilmiştir. Kesik koni şeklindeki mumun üst taban yarıçapı alt taban yarıçapının yarısı kadardır. Ee, geçen sürelerin doğru süre aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar süre e, maddeler özdeş olduğu için madde miktarıyla yani hacimlere doğru orantılıdır. Şimdi şunun hacmine, şu yüksekliklere her birine şuralara h dersek, birincinin hacmi arkadaşlar e, pi r kare h oldu. Üçüncünün hacmi de pi iki r'nin karesi dört r kare h bölü üç oldu. Şimdi ben şu birinciye pi r kare h'a v diyorum. Burası o zaman dört bölü üç v oldu. Dolayısıyla kesinlikle T üçün T birden büyük olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi ikinci kesik koninin hacmini bulmak için de şöyle bunu arkadaşlar bir yukarıya tamamlayalım.
Şurası da R olduğu için R Y iki R'den benzerlikten şu yüksekliğinde H olduğunu söyleyebilirim. Şuranın hacmi pi R kare H bölü üç dedik. Yani burası ne oldu? V bölü üç oldu. Şu kısmın kaç V olduğunu bulmamız lazım. Burası da arkadaşlar benzerlik oranı bir bölü iki, hacimler oranı bir bölü sekiz olduğu için şurası tamamı bire ikiden bir bölü sekiz olacak. Yani bu V bölü üç ise tamamı sekiz V bölü üç olacak. Dolayısıyla burası da yedi V bölü üç oldu. Yani iki küsür bir şey olduğu için en büyük de T iki oldu. T iki en büyük diyelim. Dolayısıyla sıralamamız T iki büyüktür, T üç büyüktür, T bir diyebiliriz. Cevabımıza A seçeneği demiş olalım. Yarıçapı dört birim, yüksekliği sekiz birim olan dik silindir şeklindeki kovanın içinde bir miktar su bulunmaktadır. Silindir kovanın içine yarıçapı iki birim olan küre şeklindeki metal toplardan üç adet atılınca dışarıya kürelerin toplam hacminin yarısı kadar su taşmıştır. Kürelerin tamamı suyun içine batmıştır. Başlangıçtaki suyun yüksekliği kaç birimdir denilmiş. Şimdi o zaman şöyle oluyor. Pi dördün karesi çarpı sekiz kabın, kovanın tamamının hacmi. Bunun içinde bir miktar su varmış. Su yüksekliğine h dedim. Pi dördün karesi çarpı h kadar su varmış. Daha sonra bunun üstüne üç tane küre ekleniyor. Yani üç tane dört bölü üç çarpı pi çarpı ikinin küpü ekleniyor. Fakat bunun yarısı dışarıya taştığı için aslında bunun yarısı kadar ekleme yapılıyor. Düzenleyelim. Ee, ne oldu burası? dördün karesi on altı, sekiz çarpı on altı pi eşittir. Burası da on altı pi h oldu. Şurayı da düzenlersek şu üçler gitti. dört üzeri üç. Ya, özür dilerim. iki üzeri üç, sekiz kere dört, otuz iki, ikiye böldük. Artı on altı pi oldu. Her tarafı on altı pi'ye bölersek burada on altı pi'ler gitti. sekiz eşittir h artı bir oldu. Yani buradan biz h değerimizi yedi olarak buluruz. Cevabımız D seçeneği diyebiliriz. kırkıncı soru denememizin son sorusu. Dik kenar uzunluklarından biri on iki birim olan dik üçgen biçimindeki kağıt şekil birdeki gibi dik koordinat düzlemine yerleştiriliyor. A B kenarının orta noktasının orijinal uzaklığı on birim oluyor. Yani aslında bize burada bu üçgenin ne olduğunu söylemiş. Şöyle kabaca. Burası orta nokta diyelim arkadaşlar. Şu uzunluk on ise orta nokta olduğu için muhteşem üçten buralarda ondur. Yani şu yirmidir. O zaman on iki ise şu uzunluğun da on altı olduğunu söyleyebiliriz. Yani on iki, on altı, yirmi. Döndük. Diğer şekle baktık. O B kenarı x ekseni paralel olacak biçimde yerleştirildiğinde A üssü B üssü oluyor. Şekil ikideki kağıdın Y eşittir on iki doğrusu üzerinde kalan dörtgensel bölgenin alanı, şu bölgenin alanını soruyor. Şimdi ben biliyorum ki arkadaşlar şu uzunluk on altı. Yani şuranın tamamı on altı. on ikisi burada Y eşittir on iki olduğu için şurası dört. Daha sonra şuranın da on iki olduğunu biliyorum. Şuraya x deyip yukarıdan aşağı bir benzerlik yazıyorum. Bakın şöyle benzerlik yazıyorum. on ikinin x'e, on altının on ikiye. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda on altı x yüz kırk dört, x dokuz geldi. X dokuz ise şu alanı da Şöyle yazabilirim. on iki artı dokuz çarpı dört bölü iki dedim. Bunları sadeleştirdim. iki geldi. yirmi bir çarpı ikiden alanımız kırk iki. Cevabımız E seçeneği diyebiliriz. Böylelikle Eis A Y T dördün çözümlerini tamamlamış olduk. Umarım sizler için faydalı videolar olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.